English on the Go. Dinleyin, öğrenin, pekiştirin. Işte. English on the Go radyo hoş geldiniz. Bu yayında sizlerle beraber bir sesli mesaj dinleyeceğiz ve ardından her zaman yaptığımız gibi onu analiz etmeye çalışacağız. Peki, önce dinleyelim, başlayalım. You have two new messages. Message number one. Received today at 3.45 p.m. Hi, it's me. How's it going? I guess you're at work and you don't have your phone on, right? First of all, thank you. Thank you for the birthday card and message. I received it this morning. That's so nice of you. I'm organising a little party for my birthday. It's nothing very big, only a few of my best and closest friends. That means you too. We're going to have it at my cousin's house. She lives in the countryside in a nice big house with a swimming pool. I'd love to see you there. It's going to be this Friday. I'll send you the instructions on how to get there later, okay? Anyway, have fun at work. Don't work too hard, okay? <laughs> Talk soon. İlk cümleleri tekrar dinleyelim. You have two new messages. Message number one. Received today at 3.45 p.m. You have two new messages. Yani iki yeni mesajınız var. Message number one. İlk mesaj. Received today. received demek teslim almak, almak. Örneğin he receives letters from fans. Yani he receives o alıyor letters mektupları from fans. Yani fanlardan mektuplar alıyor. Örneğin burada da message number one received today at 3.45 p.m. 3.45'te ilk mesaj alınmıştır anlamında. You have two new messages. message number one. received today at 3.45pm. hi, it's me. how is it going? i guess you're at work and you don't have your phone on, right? first of all, thank you. thank you for the birthday card and message. i received it this morning. that's so nice of you. hi, it's me. How it's going? Hi. Yani merhaba. Bu arada samimi olan kişilere karşı hi diyoruz ama formal bir şekilde selam vermek istersek hello. How it's going? Nasıl gidiyor? Yani how are you? How it's going? I guess you are at work. I guess. Tahmin ediyorum. Zannediyorum iş yerindesin and you don't have your phone on. Right? You don't have your phone on. To have a phone on yani telefonu yanında bulundurmak anlamına geliyor. Ve senin telefonun yanında değil. Değil mi? Right yani sondaki right o değil mi? First of all, öncelikle thank you. Thank you for the birthday card and message. Yani doğum günü kartı ve mesajı için teşekkür ederim. I received it this morning. Yine receive fiili var. Yani ben onu aldım bu sabah that's so nice of you. Yani so nice of you, nice of you demek çok naziksin anlamına geliyor. Yani it is very kind of you da denilebilir. Nice of you da bu cümlenin bir eş anlamı olarak düşünebiliriz. Hi, it's me. How is it going? I guess you're at work and you don't have your phone on, right? First of all, thank you. Thank you for the birthday card and message. I received it this morning. That's so nice of you. Devam edelim sonraki satırlara. I'm organizing a little party for my birthday. It's nothing very big, only a few of my best and closest friends. That means you too. We're going to have it at my cousin's house. I am organizing a little party for my birthday. Yani I am organizing organize ediyorum. Yalnız burada şimdiki zaman kullanılıyor. Daha önceki podcast'lerde de bahsettim tekrar hatırlatayım. Şimdiki zamanı biz gelecek zamanda kullandığımız zaman planlı gelecek anlamına geliyor. Yani her şey planlanmış anlamında. Yani her şeyden ziyade %90 neredeyse her şey planlı. O yüzden burada I'm organizing a little party for my birthday. Yani küçük bir parti organize ediyorum benim doğum günüm için. It is nothing very big yani it's nothing very big yani çok da büyük bir şey değil demek istiyor. Yani nothing normalde hiçbir şey ama burada bağlam içinde baktığımız zaman yani çok da büyük bir şey organize etmiyorum anlamında. Only a few of my best and closest friends. Yani sadece a few birkaç of my best en and closest ve en yakın friends yani arkadaşlar en iyi ve en yakın arkadaşlar geliyor sadece birkaçı demek istiyor. That means yani bu anlamına geliyor. Mean anlamına gelmek. You too. Sen de. To you biz yani iki oğlu to you biz cümlenin sonunda kullandığımız zaman da de ekini veriyor. Mesela nerelisin? Örneğin Manisa'lıyım. Aa ben de. İşte bu hafta nereye gidiyorsun? Şuraya. A, ben de. Yani to'yu yalnız cümlenin sonunda kullanmak lazım. Ama bir de also vardır. Onu cümlenin istediğimiz yere kullanabiliriz. O da da, de anlamındadır. Bir not daha. To kelimeyi, yani iki oğlu kelimeyi biz sıfat öncesi kullandığımız zaman çok anlamına geliyor. Mesela too hot, çok sıcak. Too noisy, çok gürültülü gibi Devam edelim. That means you too. Yani bu anlamına geliyor ki sen de cümlede kaldık. We are going to have it at my cousin's house. Bakın burada da şimdiki zamanı kullanıyor gelecek zaman için. Niçin? E çünkü planlamış. We are going to have yani biz organize edeceğiz, sahip olacağız. Yani burada have'dan kast sahip değil de yani yapmak, organize etmek. We are going to have it at my cousin's house yani kuzenimin evinde bunu yapacağız yani yapmaya planlıyoruz anlamında I'm organizing a little party for my birthday. It's nothing very big, only a few of my best and closest friends. That means you too. We're going to have it at my cousin's house. Ve son satırları dinleyelim. She lives in the countryside, in a nice big house with a swimming pool. I'd love to see you there. It's going to be this Friday. I'll send you the instructions on how to get there later, okay? Anyway, have fun at work. Don't work too hard, okay? <laughs> Talk soon. She lives in a countryside in a nice, big house with a swimming pool. Yani kuzenden bahsediyor. O oturuyor in a countryside yani şehir dışında in a nice, hoş, big house büyük bir evde with a swimming pool yani havuzu olan büyük ve hoş bir evde oturuyor. I'd love to see you there. I'd love yani çok isterim to see you seni görmeye there yani orada seni görmekten çok büyük bir mutluluk duyarım anlamında. It's going to be this Friday. Bakın yine şimdiki zamanı kullanıyor. Aslında bunu hem şimdiki zaman olarak diyebiliriz hem de be going to diye bir kalıp vardır. Hani o şekilde düşünebiliriz. İkisi de planlı gelecek. It's going to be this Friday. Yani bu cuma günü olacaktır. Yani planlanan bu cuma. I'll send you, ben göndereceğim sana the instructions. Instructions demek yönerge anlamına geliyor. Yani tarif anlamına geliyor on how to get there later. Yani get varmak nasıl oraya varacağınla ilgili yönergeler veya anlatımı veya açıklamayı sana göndermiş olurum diyor. Later yani sonra ve sonunda okay diyor. Devamında anyway. Anyway demek her neyse. Have fun at work. Yani fun eğlence. Yani have fun at work dediğimiz zaman yani işinde sana iyi eğlenceler gibi, iyi çalışmalar gibi. Don't work too hard. Yani too hard, çok sıkı, fazla sıkı çalışma. Yani çok kendini yorma demek istiyor. Okay, talk soon. Talk soon, yani yakında konuşuruz, yakında görüşürüz gibi. She lives in the countryside, in a nice big house with a swimming pool. I'd love to see you there. It's going to be this Friday. i'll send you the instructions on how to get there later okay anyway have fun at work don't work too hard okay <laughs> talk soon Peki, şimdi hepsini dinleyelim ve anlamaya çalışalım. you have two new messages message number one received today at 3.45pm Hi, it's me. How's it going? I guess you're at work and you don't have your phone on, right? First of all, thank you. Thank you for the birthday card and message. I received it this morning. That's so nice of you. I'm organising a little party for my birthday. It's nothing very big, only a few of my best and closest friends. That means you too. We're going to have it at my cousin's house. She lives in the countryside in a nice, big house with a swimming pool. I'd love to see you there. It's going to be this Friday. I'll send you the instructions on how to get there later, okay? Anyway, have fun at work. Don't work too hard, okay? <laughs> Talk soon. Umarım her şey çok daha net bir şekilde anlaşılmıştır. Bu doğru geldik. Konuyla ilgili olan yorumlarınızı mutlaka yazın ve bu yayınlardan faydalanabilecek arkadaşlarınıza link olarak bu yayınları gönderebilirsiniz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.